Evet, sevgili Büyük Karamürsel BMTV izleyenlerimiz. Şimdi Avcı Köyü Derneği'nin Hüseyin Yılmaz abimizle birlikteyiz. Hüseyin Yılmaz abim dernek yönetimine, yeni yönetimine hediye maksatlı bir höşmerim tatlısı yapacak. Biz bunu kendi sayfamızda paylaştık. En iyi höşmerimi kim yapar diye. Bizim yöremizden de bunun ehli Hüseyin abimiz çıktı. Hüseyin abimiz bu akşam bize tanıtacak, yapılışını göreceğiz höşmerimizin. Ondan sonra hep birlikte dernek yönetimine ikram edilip afiyetle yiyeceğiz. Öncelikle Hüseyin abi, seni tanıyabilir miyim?
Ben Hüseyin Yılmaz, Avcı Köyü nüfusuna kayıtlı. Karamürsel'de ikamet ediyorum.
Sen de dernek üyesisin.
Üyesiyim, evet.
Yönetimde.
Evet. Denetleme kurulu üyesiyim ben de dernekte.
Hayırlı olsun yeni yönetiminiz bu arada.
Sağ olun. Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlara bir hediye olarak bir höşmerim tatlısı dedik, ikram edelim.
Evet.
Bunu bir de sayfanızda paylaştınız. Ben de en iyi ben yaparım iddiasıyla çıktım.
<laughs> Evet.
Bakalım hayırlısı.
Bakalım. Olur olur hepsi.
İnşallah.
Şimdi bunun ana maddeleri neler höşmerimin?
Ana maddesi 3 tane, 3 ana maddesi var. Tuzsuz peynir, un, şeker.
Evet. Evet. Kaç kilo şu an peynirde yapacağız biz bunu?
Şu anda 15 kilo sütten yaptık. 7 kilo falan peynirimiz olmuştur.
Evet.
7 kilo peynirden yapacağız nasip olursa.
Evet Hüseyin abi, bunun haricinde artık tamamen uygulamakta.
Evet.
Dilersen başlayalım, görelim.
Başlayalım. Tabii.
Seyircilerimiz de görsünler. Evet değerli izleyenlerimiz. Şimdi hazırlığımızı yapıyoruz. Ve Hüseyin abimizin elinden lezzetli bir höşmerim. Evet değerli izleyenlerimiz, tüpümüzü yaktık. Peynirimizi koyduk. Peki Hüseyin abi, bu kaç saat sürecek yapımı?
Yaklaşık 45 dakika, bir saate yakın sürer.
Evet değerli izleyenlerimiz, meşakkatli uzun bir tatlı ama yemesi de bir o kadar lezzetli ve 45 dakika alan bir zamanımız var. 45 dakika içinde bakalım bizi neler bekliyor, neler olacak. Hüseyin abimiz yavaş yavaş. Önce peynirimizi eriteceğiz sanırım.
Evet, peynirimizi şu anda eriteceğiz derken yani dağıtacağız.
Ha, dağıtacağız. Evet.
Evet, adam akıllı yani ezeceğiz bunu.
Evet.
Haydi bismillah. Evet, başladık peynirimizi eritmeye. Evet sevgili izleyenlerimiz, bir de Hüseyin abimizden bu tatlımız asıl yöresi neresi veya onlarla bizim aramızdaki farkı nedir?
Asıl yöresi Balıkesir.
Balıkesir ama bizim buralarda daha çok yapılıyor.
Evet. Evet, bizim burada farklı, orası farklı yapış şekilleri. Yani
Bizim burada tuzsuz peynir. Orada nasıl yapılıyor? Bilginiz var mı abi?
orada pek bilgim derken şöyle biraz irmik katılıyor falan.
Ha, yani ekstra eklenen şeyler.
Ekstra çoğaltılması için falan yani. Başka bir şeyi yok yani.
Asıl doğalı tuzsuz peynir, un, bir de şekerli olanı.
Tuzsuz peynir, un, şeker. Evet. Evet.
Evet. Evet değerli izleyenlerimiz, Hüseyin abimize kolay gelsin. Şimdilik bunu eriteceğiz. 45 dakika sürecek ve ondan sonra lezzetli bir tatlı ortaya çıkacak. Evet sevgili Büyük Karamürsel ailesi, artık tatlımızın sonuna gelmek üzereyiz de son birkaç işlemimiz kaldı. İlk öncelikle 45 dakika içinde peynirimiz eridi sanırım Hüseyin abi.
Evet, aynen erittik peynirimizi. Şimdi ununu katacağız. Artı şekerini katıp yemeğe hazır.
Evet. Yalnız peynir eridikten sonra kıvama geldi mi diye erimiş peynirin suyu, onun testine bakılıyor.
Evet, ona şu şekil bakıyoruz. Ben size göstereyim.
Evet, püf noktalarını iyi öğrenelim değerli izleyenlerimiz. Bak Hüseyin abimizden. Evet. Tırnağımızın üzerine döküyoruz. Burada
Burada damlamaması lazım.
damlarsa daha kıvama gelmedi anlamına geliyor.
Damlarsa daha kıvama gelmiyor.
Evet, damlamıyorsa da şu an kıvamında. Şimdi sırasıyla diğer maddelerimiz, malzemelerimize konulacak. Un, şeker.
Evet, şimdi un ve şeker.
Un toplayacak sanırım.
Evet, un toplayacak, şeker de tadını verecek.
Tadını verecek.
Evet.
Evet, hep birlikte izliyoruz. Evet değerli ailemiz varsa, işte ben de Hüseyin abimizden daha iyi yaparım diyen varsa hodri meydan. Hüseyin abimize bu konuda teşekkür ediyoruz.
Evet, Hüseyin Ustam testini de yaptı. Tadı olarak da kıvama geldiğini kendileri dile getiriyor. Artık yemeğe hazır ustam.
Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenlerimiz, şimdi sizler için de bir lezzetine bakalım. Tekrardan dönüşünü yapalım.
Evet.
Evet sevgili Büyük Karamürsel Ailesi, höşmerim tatlısından dolayı Hüseyin Yılmaz abimize canı gönülden teşekkür ederiz. Tadına baktık, lezzetli. Evet, şimdi Avcı Köyü 2019 yılında yönetim değişikliğine gitti. Bundan önceki başkanımız Tuncay Başkanımıza yaptığı görevlerden dolayı canı gönülden biz teşekkür ederiz dernek adına. Şimdi yeni başkanımızı tanıyacağız. Yönetimde ne gibi değişiklikler oldu? Başkanım, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Aydın Gülaçtı. Emekliyim. Daha önce hastanede çalıştım en son. Daha önce Aksa fabrikasında çalışmıştım. Şu anda emekliyim. Şu anda derneğimizin yeni başkanı benim. Arkadaşlar beni uygun gördüler. Yani emekli olduğum için yani köyüme, derneğime hizmet vermekten de çok mutluyum.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Yönetimde sizden başka değişiklik var mı?
Bizden başka değişiklik var. İki tane yani gençlik amaçlı rotasyon yaptık. Tuncay Başkanımız yine dernekte yönetimde. Onun tecrübelerinden faydalanmak için onu tekrar dernek yönetiminin içerisinde tuttuk. İki tane genç arkadaşımızı yeni yönetime aldık. Onlar Harun Çelik ve Özkan Erbaş. Onları yönetime aldık. İşte onlar da genç arkadaşlarımız. Onlar da yani gelecek vaat eden arkadaşlarımız. Onları da işte yetiştiriyoruz. İleride faydalanabileceğimiz şey yani üniversite mezunu, lise mezunu gelecek vaat eden arkadaşlar. Onları da yani köyümüzün derneğine kazandırdık. İleride onlardan faydalanacağız.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz öncelikle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Dernek başkanlığı da meşakkatli bir iş, yani kolay bir iş değil.
Evet, zaman isteyen bir iş. Yani zamanını ayırıyorsun ailenden, çocuklarından. Yani kendi zamandan fedakarlık yapman gerekiyor. Yani göründüğü kadar da öyle o kadar basit bir iş değil. Yani fedakarlık isteyen bir iş.
Şu anda da zaten Karamürsel'imizde de bir tek çok ileri düzeyde derneklerden biri Avcı Köyü. Biz takdir ediyoruz ve halkımız da takdir ediyor. Çünkü faaliyetleri olsun, değişik yöresel bakımından değerlerine sahip çıkıyorlar. Yeni bir şeyler olacak mı dernekte? Var mı yani faaliyetler olarak? Zaten
Faaliyet olarak biz şimdi her Seçimden sonra veya her yılbaşı arkadaşlar toplanıyoruz. Yıllık program yapıyoruz. İşte bu yıl ne yapabiliriz? Üyelerimize ne gibi faaliyetler yapabiliriz? Onun planlamasını yapıyoruz. Şu anda planımızda da geziler var. Pamukkale gezisi, Eskişehir gezisi, Allah'lık, işte dernek üyeleri arasında hasta ziyaretleri. Yani böyle faaliyet programımız var.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz yani bu faaliyetler için. Biz de takipteyiz. Sizlerin de bizleri takip etmesini istiyoruz.
Bizler de KARAMÜRSEL TV'ye köyümüzün, derneğimizin tanıtımına sağladıkları katkılar dolayısıyla teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi de Erdoğan abimize bir mikrofon uzatalım. Erdoğan abimiz de derneğimizin daimi ve elinden ne geliyorsa yapan bir köy sahibi abimiz, canı gönülden teşekkür ediyoruz. Her faaliyette Erdoğan abimiz ön planda. Evet Erdoğan abi, bu sene yönetimi de değiştirdiniz.
Bu sene yönetimi değiştirdik. Genç neslin gelmesi daha iyi. Çünkü bizlerin devamlı burada duracak halimiz yok.
Evet.
Yani bu sene Aydın abi olur. Seneye genç aldığımız arkadaşlardan birini dernek başkanı yaparız. Bu şekilde derneğimizi sürdürmek istiyoruz.
Evet. Biz çok çok teşekkür ediyoruz. Yani gençlere sahip çıkıp
14 Temmuz'da da Pilavlık Allah'lık adı altında dediğimiz organizasyonumuza tüm üyelerimizi ve Karamürsel halkını bekliyoruz.
İnşallah abim. Evet, değerli izleyenlerimiz, 14 Temmuz'da Avcıköy Pilav Günü'ne, özel gününe davet ediyor. Tabii bir değişiklik olmazsa şu an 14 Temmuz.
Şu an öyle. Biz
O anki şartlar.
Onun planlamasını yapacağız.
yılbaşında belirliyoruz bunu. Bizim üyelerimiz ona göre cemiyetlerini ona göre ayarlıyorlar. Bir sıkıntımız olmuyor. Tabii ki yani ölüm, hastalık şeyi olmadığı müddetçe bir değişiklik olmuyor programımızda.
Evet, Avcıköy'e canı gönülden derneğine, yönetimine, halkına canı gönülden teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Kardeşlik için varız. Sloganımızı var hatırlatalım.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
İnşallah. Derneğe de uğrayabilirsiniz. Beton yol üzerinde zaten. Gelip burada hoş sohbetlere katılabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Programda emeği geçen kameraman arkadaşım Metin'in de canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizleri takip etmeye devam edin. Diğer programlarımızla beraber sizlerle birlikte olacağız. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel günler geçirmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun.